Merhaba nerede konuşan konular ya. Ee, son beş atlarda gençler konuşan konusu. Ee, P V P nasıl geçiyor onun hakkında bahsedeceğim gençler. Abi dalga mı geçiyorum piç? Abi öldüm. Yuh. Abi targetlanma ya. Targetlan söverim ben bunu şimdi var öyle bir söverim piç. Targetlandı, evet bayağı iyisin sen. Abi dalga mı geçiyorsun? Ta- targetlandın mı cidden? Abi geri zekalı bu adam, yemin ederim geri zekalı teki. Orospu çocuğu. Hala geliyor ya. Salak oyunu kaybetti. İkimiz de kaybettik şu an oyunu. Yemin ederim geri zekalı tek işte böyle salaklar oyunun içine ediyor. Ee, ben de kaybettirdi, kendisi de kaybetti. Hayırlı olsun salağa. Ee, neyse gençler. Bugün konuşacağım konumuz dediğim gibi P V P nasıl geçir onun hakkında bahsedeceğim. Ee, şu aşağı gitmişlerdir. Tabii ki de gitmişlerdir ama bakacağım gene de. Ee, gitmişler herhalde. Şu chest'i anlarız. Evet gitmişler. Gitsem mi acaba? Gideceğim ya. Ölürsem de ölürüm. Yenisini denemek zorundayım. Ha, adam orada. Şu adam fena öldürdüm lan. Adam ne olduğunu anlamadı bile. Fena çok. <laughs> O adam arkada mı? Oğlum çok fena. Anın ee, çok fena oldu neyse. Şimdi şunu al, at at ee, ya havuç atma neyse boşver. Ee, gidelim şuradan bir setimizi çıkartalım sonra gidelim neyse. En azından pek fazla etkilenmedik. İnşallah başka adam yoktur burada. Ee, gençler ben de konuma başlayayım mı? Ee, çünkü ya da başlasam bilmiyorum ama baş, başlayayım çünkü on bir kişi kaldı ve burada oyun çok hızlı ilerliyor. Ee, şunu da alalım, ondan sonra devam edelim. Ee, ha bu arada gençler bugün günlerden pazar herhalde. İnşallah bu videoyu ben tam saatini yetiştirebilirim çünkü ee, evde olmayacağım şey günü, cumartesi günü. Yükleme nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Telefonu internete yükleyemem. Çünkü üç gigabayt internetin e, yüzde doksanı buna gider. Ee, şimdi şunu atalım. Bunu da at, tamamdır, güzel. Sağ taraf tier iki gençler, bir de sol, sol taraf e, tier bir. Burası böyle. Burada iki tane chest var şurada. İkisi de tier iki. Ee, ama ikisinden de baş çıktı bana. Niye lan? Abi niye ikisinden de baş çıktı ki? Chestplate iyi çıksaydı iyiydi. Ee, şunu değil, şunu at, şunu al, şunu at, şunu al, şunu at, bunu at. Tek sol tarafa alalım. Ben konuya başlayayım gençler. Ee, gençler P P'nizi geçmek, P P'nizi geçmek için ee, mesela e, P V P serverına girebilirsiniz. Yani en basitinden P V P serverına girebilirsiniz. Veya ben ta, çok önceden, çok saçma bir şey bunu biliyorum ama e, çok daha önceden, yani ilk başladığım zamanlar hiçbir e, alakam yoktu. Plan falan yoktu. E, ne yapıyordum biliyor musunuz? Gidiyordum zor bayağı bir e, nerede lan buradaki chest?
Ha bu. E, dört beş tane, hatta dört beş tane değil. E, bayağı bir e, iskelet, e, ondan sonra zombi falan gidiyordum. Tek oyuncuda açıyordum, e, kendime de şey beş tane gapple, e, bir tane <laughs> altın, bir tane neyse kılıçları falan alıyordum. E, secondary itemler alıyordum işte. Onlarla kapışıyordum ve öyle devam ediyordum. Sonra gittim P V P serverlarına falan girdim. E, P V P serverlarında ben çok oynadım ve Survival Games ata ata e, bayağı bir geliştim yani. Yani şu an bayağı e, önceki oynayışıma göre çok kat kat daha iyi oynuyorum. E, şu havucu buradan almayacağım tekrar dediğim gibi. E, mesela benim ilk videom, ilk videolarım birçoğu belki birçoğunuz bilmiyor ama e, eski, eskiden kalanlar eskiler bilir yani. E, ben o zamanlar çok kötü oynuyordum. E, yani adamla dalamıyordum ve e, çok fena aşırı defansif oynuyordum var ya, video çıkartmak için. Ve videolarım fena sıkıcıydı yani. Yapmadık, sorun yok. <laughs> Şu an rahatsız okum lan çakmak da boş yere gitti ya, of. Neyse. Dediğim gibi işte ben yani ilk bölümlerde çok fena kötü oynuyordum. Sonradan da e, oynuyor oynuyor, P V P server'dan oynuyor oynuyor, sonra Games oynuyor oynuyor, bayağı bir geliştirdim kendimi. E, bir de tabi e, iste ama e, istekli olmaz, olmaz lazım çünkü istemeden yaparsanız yani pek fazla gelişeceğini zannetmiyorum çünkü e, yani bilmiyorum, eliniz falan alışması zor gibime geliyor benim. Buraya almışlar. Bir demir kılıç yapalım şu ileriden. E, şurada alalım. Çakmamız yok. Eee Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabilirsiniz? Şimdi aklıma bir şey gelmedi. Ee, inşallah bu video çıkar çünkü hem bu arada gençler bu videoyu ölsem de atmak zorundayım çünkü hemen Camtasia'ları render atacağım gençler, çünkü yetiştirmem lazım çünkü annem gelirse dayım gelecek, gideceğiz yani. Camtasia'ları render atacağım, onun için de kusura bakmayın. Ee, e, onun için özür dilerim dediğim gibi. Direkt şuradan bir demir kılıcımızı yapak. Ee, çok fazla e dedim, bilmiyorum neden neyse. Ee, şimdi şöyle yukarı çık. Ee, adam geldi zannettim var, şu an içimde bir korku indi. Ee, abi yalnız yemeğimiz yok. Çık lan. Buraya almışlar burada. Demir kılıç yapmışlar veya diamond. dört kişi kaldı. Ee, şuradan ne var? Baş. Şimdi şuradan ok yapabiliyor muyuz? Ok da yapamıyoruz. Çakmak da yok. Of çok kötü. Bayağı iyi yani. Git gelme gelme gelme, tamamdır, gelmedi. İnşallah takım yoktur. Şimdi yazayım en azından takımı falan şey yapmayak. Ee, şu an gerçekten şu an elim çok şey, bir de Steam'i indirimlere girdi gittim geri moddan e, şey aldım. Portal iki aldım. Portal iki Selena oynamak için aldım. Ee, geri modda kuzenimle oynamak için aldım. Ee, şimdi adamların setleri nasıl, adamların hiçbirini göremiyorum. Neredeyse takım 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 kardeşler, takım please. Ee, çünkü şu an hiç ölmeye niyetim yok. Sen değil, sen istemiyorum. Takım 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 seksi çocuk, tamam. Bu adam Türk lan. Çakma var mı senin?
Ya sen abi. Abi hayır hayır please please yapma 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 yapma. Abi bir buçuk kalp yapma please. Bir buçuk. Ye şunu, ye ye ye. Öl öleceğim yoksa. Abi çakmaktan nefret ediyorum ya. Çok fazla ölüyorum çak çakmak yüzünden. Gençler P V'de bence en önemli en önemli item ise abi öldü lan. Aha dalıyor. Gitti al gitti al gitti al gitti al gitti al. Bence en iyi item ise P V P'de çakmak, yani çakmak ve kılıç, gerisini boş verin. Ee, bana göre bunlar. Oha lan full set çıkarttı adam. Yuh. Ya ben tek ben mi malım? Takım takım. Takım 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 takım. Takım lan takım. Bak gençler ben bu videoyu atmak zorundayım. Çünkü ben sana çek, çeksem adamı. Yani şimdi böyle oltalı deathmatch. Takım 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 kardeş takım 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 please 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 takım. Takım. Ya ananı sikim orospu çocuğu, bıktım lan. Çakmaktan bıktım ananı. Of oku da var. Abi çok kötü öleceğiz ya. Çok kötü öldük. Abi efsane direndik de öleceğiz gençler, bir kalp. Tek yedim. Yani yapacak bir şey yoktu gençler, bu videoyu atmak zorundayım çünkü e, iki, iki, iki takımlar e, ve bizim benim benim takım olduğum adam da öldü. E, ondan sonra gençler dediğim gibi yani bu videoda Camtasia renderlayacağım. E, bunun için gerçekten kusura bakmayın. Neyse hoşça kalın ve bay bay.